5 basamaklı U ve 2 basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre P artı Q toplamı kaçtır diyor. Bölelim. Kaç defa var? Bir defa var. Şuraya U, V yazıyorum. O zaman 0. Şu 0'ı indiriyorum. 0 var mı? Yok. O zaman bir 0 daha yazıyorum. U'da bu var mı? Yok. O zaman bir 0 daha yazıyorum. V'yi indiriyorum. Bir defa var. O zaman bu ne oluyor? U, V oluyor. Buradan ne oluyor? 0 oluyor. O zaman P'yi ne buldum? 1001 buldum. Q'yu ne buldum? 0 buldum. Toplamını soruyor. 1001 yapar. D seçeneği. 3 basamaklı U ve 2 basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre 4U artı 2V toplamı kaçtır diyor. İsterseniz şunu çözümleyerek işe başlayalım. Yani şurası 500 artı 10U artı V. Bu neye eşit? 13 ile 10U'yu çarparsak 130U artı 13V artı 8. Şimdi şöyle yapalım. Burası ne oldu o zaman? 120U oldu. Artı 12V artı 8. Bu kaça tekabül ediyor? 500'e tekabül ediyor. O zaman U nedir? U'ya şöyle bakıyorum. U'ya 4 vermem gerekiyor. 4 verirsem burası ne olacak? 480 olacak yani. Burada ne kalır o zaman? Geri şuraya ne kalır? 20 kalır. O zaman V'de nedir? V'de 1'dir. Neyi soruyor? 4U'yu soruyor. 4 kere 4 16. 2 kere 1 2. Toplamı ne yapar? 18 yapar. B seçeneği. Alper sayılarını özdeş kartlara yazarak bir torbaya atıyor. Beyza bu torbadan 3 kart çektiğinde bu kartların üzerinde yazan sayıların toplamının bölünen, kalan kartların üzerinde yazan sayıların bölen, bölüm ve kalan olduğu bir bölme işlemi oluşturabileceğini fark ediyor. Buna göre Beyza'nın oluşturduğu bölme işlemindeki bölen ile bölümün toplamı kaçtır diyor. Şimdi sayılara bakalım. Sayıları anlamaya çalışalım. Yani şimdi ne olsun? 23, 3. 23 ile 3 olsa bölenlerimiz. Yani şurası 3 olsa, şurası kalanımız da 10 olsa 69, 79. 79'u veriyor mu? Kalanlar bir bakalım. Yani şimdi 3'ü kullandım. 23'ü kullandım. 10'u kullandım. Şu kalanlar 17, 25 tane eder. 42 eder. 37 daha 79 eder. Evet oluyor. O zaman Beyza'nın yani şu diğerlerinin toplamı da şunlardan ne yaptı? Şu üçünün toplamı, şu üçünün toplamı şurayı verdi. O zaman Beyza'nın oluşturduğu bölme işleminde bölen kaç? 23. Bölüm kaç? 3. Toplamı kaç yapar? 26 yapar. C seçeneği. Yukarıda verilen görseldeki U, V, P ve Q doğal sayıları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Şununla şunu çarpacağız. Şununla da toplayacağız. Ve U'yu verecek. O zaman V ile P'yi çarpacağız. Q ile toplayacağız. Bu bize neyi verecek? 778'i verecek.
Şimdi Q'da ne olacakmış? Q'da 0 ile V arasında 0'a eşit olabilir. Buna göre Q en büyük değerini aldığında, yani kalanın ne olmasını istiyorum? Maksimum olmasını istiyorum. O zaman şöyle böldüğüm vakit, yani şurası ne olsun? 1 versin mesela. 778. 778'in yarısı nedir? Onu merak ediyorum. Yani 2 vermesin de 1 versin. 778'i 2'ye bölelim. 3 kere 2 6, 17. 8 kere 2 16, 18. Ne oldu? 389. O zaman 389 değil de şeye bölelim. 778'i 390'a bölelim. 390'a. 390'a bölersem bir defa var. Şurası 390. O zaman şurası ne olacak? 8 olacak. 17'den 9 çıkarırsak 6. O zaman şuradan da 368 kalacak. Şimdi o zaman bulalım şimdi. Ne oldu? Q en büyük değerini aldı. Yani 368'i aldı. Q en büyük değerini aldığında V artı 2P nedir diyor. Şimdi P dediğimiz şey ne? Şurası 1. Bundan 2 tane var. Diğeri de ne? V'de ne? 390. 390 ile 2 topluyorum. 392 C seçeneği.